Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Bugün sizinle birlikte denim avına çıkıyoruz. Farklı markalara gidip farklı modelleri deneyeceğiz ve en iyi oturan jean'i birlikte bulacağız. Bele oturuşu, paça boyları, arka ceplerin konumu, bunların hepsini değerlendireceğiz. Bu arada bir pantolonun duruşunu en iyi anlamanın yolu onu hem spor ayakkabıyla hem de topukluyla görmekten geçiyor bence. O yüzden çantama topukluları attım. İki halini de göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Kemerine bayıldım ama paça boyu inanılmaz kısa duruyor. Normalde otuz dört beden giyiyorum Zara'da ama bunu da otuz altı aldım. Belki paça boyunu uzatabiliriz diye. Bakalım nasıl olacak. Balon jean'e ne dersiniz? Bence deneyelim. Şu boot cut'lar da inanılmaz ilgimi çekiyor. En beğendiğim rengi şu oldu. Hemen beden bulalım. kırk dört. Bu kaç? kırk iki. Of, sanırım beden yok. kırk iki. otuz sekiz beden kalmamış. Başka renk baksak mı? En azından kalıp görürüz. Bence olur.
Şimdi kabine geçtim. Hazırsanız denemeye başlayalım. En son gördüğümüz bootcut modeliyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar çok uzun zamandır bu kalıpta bir pantolon giymemiştim. Öncelikle paça boyuna bakar mısınız? Yani şu spor ayakkabılarımın üzerine dökülüşü inanılmaz güzel. Yani benim için bulunmaz nimet, öyle söyleyeyim. Bayıldım. Şöyle arkadan da göstereyim. Pantolonumuz yüzde doksan üç pamuk içeriyor ve yüzde iki elastan içeriyormuş. Aslında böyle bir tık elastandan dolayı esneklik var. Yani likralı gibi hissettiriyor. Bu jean bacak boyunu zaten inanılmaz uzatıyor. Şöyle. Ama şimdi bir de biz bunu topukluyla görelim. Topukluyla duruşu da bu şekilde. Bu model Flare'a göre bir tık daha düz iniyor. Şöyle göstereyim. Arka cep yerleşimi çok iyi. Cepler yukarıda ve birbirine yakın olduğu için popoyu daha kalkık ve toparlanmış gösteriyor. Bayıldım yani ilk denememizde şahane bir jean bulduk. Gerçekten. Bu arada bu jean Zara'nın Z W serisinin bootcut modeliymiş. O yüzden Zara'nın bu serisi zaten her zaman daha kaliteli oluyor. Yani bayağı kaliteli ve tok bir kumaşı var.
Bu pantolon bu spor ayakkabılarla göz kanatıyor. O yüzden direkt topukluya geçebilir miyim? Evet, şimdi gelelim külot modeline. Arkadaşlar bu modelin en önemli özelliği boy kesmesi. Bakın yani ne kadar kısa paçaları olduğunu göstereyim ve bence bu kısa paça topuklularla çok daha şık durdu. Tabii yani şu kemerine uygun bir topuklu ayakkabıyla tabii ki de daha güzel olurdu. Yani eğer alırsam net kahverengi süet botlarımla giyerim. Hatta onlarda da böyle gold detay var. Bence tam onun pantolonu yani şu an üzerimdeki. Bu jean yüzde doksan dokuz pamuk, yüzde bir elastan içeriyormuş. O yüzden de şöyle kumaşı gerçekten bayağı tok duruyor. Ama önerim bu pantolonu uzun boylu, bacak boyu uzun olan kişilerin alıp giymesi. Bu arada şey ben otuz altı beden aldım. Bel kısmı bol. Şöyle bir bolluk var, hatta katlanmış. Şu an gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama kemer sayesinde tabii daha rahat duruyor. Şöyle arka ceplere bakacak olursak arka cepler daha düz ve aşağı doğru farkındaysanız. Yani bu model popoyu öne çıkarmak yerine daha casual bir duruş sağlıyor. Şöyle göstereyim. Son olarak otuz altı beden giydim. Fiyatı iki bin iki yüz doksan liraymış. Bu pantolon Zara'nın Z W serisinden Ankle Balon modeli. Şöyle bel kısmı daha dar, popo oturuyor ama alta doğru daha genişleyen bir model. Paçalar hafif oval ve geniş. Gerçekten çok şehirli bir havası var. Arka cepler biraz daha aşağı konumlandırılmış. O yüzden aslında çok da böyle popoyu öne çıkaran bir jean değil. Ama şu dikiş kontrastına bakar mısınız? Böyle koyu bir jean'de böyle kontrast bir dikiş gerçekten çok şık duruyor. Premium bir jean diyebiliriz bunun için. İçeriği ise yüzde doksan dört pamuk, yüzde altı polyestermiş.
otuz dört beden giydim. Fiyatı iki bin dört yüz doksan liraymış. Ne dersiniz? Siz bu modeli seviyor musunuz? Arkadaşlar bakar mısınız? Şahane bir pantolon bulduk. Bu modelin en ikonik kısmı tabii ki çapraz bel detayı. Beli olduğundan daha ince gösteriyor. Ve normal bir jean'e göre çok daha modern duruyor. Paça boyuna hele bayıldım yani. Ha, bu arada paça demişken şöyle kendinden kıvrık paça detaylı. Ya keşke o dikişli olmasaymış. Hani onu biz kendimiz ayarlasak daha mı iyi olurdu acaba diye düşünmekteyim. Ama yine de böyle bu tarz kıvrık paça jeanlerde bu kadar uzun boy bulmak gerçekten hiç kolay değil. Ben rengine, modeline bayıldım. Şimdi bir de topuklularla deneyelim. Yani bu hem spor ayakkabıyla hem de topuklularla inanılmaz güzel olacak bir pantolon. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Bakar mısınız? Hem spor ayakkabıyla hem de topukluyla inanılmaz güzel olan bir pantolon. Bence her dolapta mutlaka olması gereken bir model. Böyle paçaların skinny kadar dar olmaması ama wide leg kadar da geniş olmaması inanılmaz hoşuma gitti. Ve arkadaşlar bu pantolon yüzde yüz pamuk. Yani gerçek denim hissiyatını veriyor. Gerçekten çok tok bir kumaşı var. Böyle yıkandıkça güzelleşecek pantolonlardan. Çok beğendim. Arka cepler yukarı konumlanmış, birbirine yakın. Bu sebeple popoyu daha dik ve toparlanmış gösteriyor. Yani straight'te bu detayı bulmak gerçekten kolay olmuyor. O yüzden ben buna onda on veriyorum. <laughs> Bu arada otuz dört beden giydim. Fiyatı iki bin iki yüz doksan lira. Yani gerçekten aradığım o uzun jean'i buldum yani. <laughs> Paçası kıvrık olduğu için ekstra uzun da ben kıvırmışım gibi duruyor. Çok iyi.
Arkadaşlar Crop Flare daha önce hiç denemediğim bir model bu. Böyle burada görünce denemek istedim. Açık mavi, böyle daha vintage bir hava katıyor. Bel kısmı çok güzel oturdu. Bu arada otuz dört beden giydim. Pardon, otuz altı beden giymişim. Aslında ben bunu gerçekten kapri bekliyordum. Tahmin ettiğimden daha iyi bir yerde bitti. Bu paça boyu benim normalde orço tarzı deyip uzak duracağım bir model aslında. Ama böyle bir topukluyla falan sevdim ya. Bence çok güzel duruyor yani. Siz ne dersiniz? Belimi falan tam böyle sardı ve ortaya çıkardı. İnceliğini vurguluyor bence. Bu arada açık mavi jeanle ve şu topuklarla bakar mısınız boyum direkt uzadı. <laughs> Cepler yukarı konumlanmış, birbirine yakın ve boyutu oldukça ideal. O yüzden de kalçayı hem daha dik hem de daha yuvarlak gösteriyor. Bu pantolonda etiket yok bu arada. O yüzden fiyatını şu an söyleyemiyorum ama hemen internetten bulup edit kısmında ekleyeceğim. Şimdi spor ayakkabıyla giyince bu pantolonun kısalığı daha çok yüzüme çarptı. <laughs> Bilmiyorum ya, böyle sanırım her şeyi topuklu ayakkabıyla daha çok sevebilirmişim gibi geliyor. Az önce ona kapıldım sanırım. Yani bu şekilde mesela ben dışarı çıkmaya utanırım arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum ya. Çok kısa değil mi? İşte spor ayakkabıyla o kadar da sevdiğim bir model olmadı. Ama belki böyle tatlış babetlerle daha güzel olabilir. Ya da işte dediğim gibi topuklu ayakkabılarla. Hadi şimdi gelin Mango'ya gidelim. Şu bende olan bir pantolon ve her giydiğimde gerçekten soruluyor nereden aldığım. Çok memnunum, çok güzel. Böyle öndeki iki cep detayı bence çok tatlı. Böyle ben daha çok tatlı tatlı babetlerle giymeyi seviyorum bu pantolonu ama spor ayakkabıyla da giydim, botla da giydim, her şeyle giyiyorum yani. <laughs> Bu arada ben aldığımda bin sekiz yüz liraydı, şu an iki bin lira olmuş.
Slim kesim bir pantolonla başlayalım. Arkadaşlar bu orta belmiş. Açıkçası ben yüksek bellerde daha rahat ediyorum. Ve spor ayakkabıyla duruşu bu şekilde. Topuklu ayakkabı yine güzelleştirdi. <laughs> Bu arada bu jean'in rengini çok beğendim. Bence koyu renkli jeanler her zaman daha şık duruyor, daha kaliteli. Koyu indigo tonu zaten bacağı daha uzun ve ince gösteriyor. Bu da böyle slim model olduğu için şu an bacaklarım daha ince ve uzun görünüyor. Neyse ki bu sezonda böyle koyu jeanler aşırı trend. Şöyle arka ceplerine bakalım. Boyut olarak gayet güzel bir boyutu var. Yukarı doğru konumlandırılmış ve birbirine oldukça yakın. Şöyle göstereyim. Bakın popoyu nasıl daha dik ve yuvarlak gösteriyor. Sevdim. <laughs> Bu arada otuz altı bedeni olmadığı için otuz dört giydim. Bence otuz altısı daha iyi olabilir. İçeriğine gelecek olursak yüzde doksan dokuz pamuk, yüzde bir elastan içeriyormuş. Gayet tok bir kumaşı var. Oldukça kaliteli ve elastandan dolayı da böyle bir tık yumuşaklık hissiyatı var. Güzel, sevdim ben bunu. O kadar zamansız bir jean ki ofiste bile giyilir. Babetlerle, loaferlarla, topuklularla zaten. <laughs> Fiyatı da bin sekiz yüz liraymış.
Flare model arayanlar için kesinlikle bu pantolona bir bakın diyorum. Ya bakar mısınız? Ben bayıldım gerçekten. Siyah olduğu için zaten hani ister istemez daha fit gösteriyor. Ama yani kalıp o kadar iyi ki arkadaşlar. Vücudumun sarışına bayıldım. Böyle yumuşacık bir kumaşı var. Daha soft ve esnek bir denim. Böyle vücuda yapışıyor ama asla rahatsız etmiyor. Hatta çok sevdim yani bunu. Böyle vücudumun sarışı muhteşem. Bu arada otuz altı beden aldım. Bence benim Mango'da bedenim otuz altı ama Zara'da otuz dört. Hemen içeriğine bakalım. yüzde doksan iki pamuk, yüzde bir elastan ve yüzde yedisi polyestermiş. Şöyle. Arka cepler görünüyor mu bilmiyorum ama yine bu pantolonun da popoyu kalkık gösterme etkisi var. Bakar mısınız? Şurada daha mı iyi? Arka cepleri umarım buradan gösterebiliyorumdur. Çok güzel konumlandırılmış. Popoyu daha dik gösteriyor. Sanırım siyah olduğu için de bu kadar çok sevdim. Direkt ayakkabıyı ön plana çıkartan bir pantolon. Hemen spor ayakkabıyla da bakalım. Mesela gözümü bunda o kadar da rahatsız etmedi. Ayakkabıda da siyahlıklar olduğu için bence. Öyle bir pantolon ki hem şık kombinlerde hem de gündelik böyle spor ayakkabılarla şahane. Fiyatı bin yedi yüz liraymış. Arkadaşlar otuz altı beden, wide leg, orta bel bir jean giydim fakat bana bayağı büyük oldu. otuz dört alsam çok daha güzel duracak. Çünkü bakar mısınız şu bolluğa? İnanılmaz bol, yani bir beden büyük bir kalıbı var diyebiliriz. Kesinlikle otuz dört giymeliyim. Arka ceplerin konumuna bakalım. Ne yukarıda ne aşağıda, yani ortada duruyor ve birbirine yakın. Bu sayede popo daha toplu duruyor, yani daha toparlanmış duruyor.
Şekline baktığımızda dikdörtgen bir şekli var. Daha doğal bir görüntü veriyor. Yalnız ben bu pantolonun paça boyuna bayıldım. Böyle straight ve bu kadar dökümlü paçalara bayılıyorum. Ama dediğim gibi ben bir beden küçüğüne bakacağım. otuz dört çok daha iyi duracak. İçerik bakımından da yüzde yüz pamukmuş arkadaşlar. Bu jean özellikle ilkbahar yaz kombinlerinde inanılmaz kombinlenir. Fiyatı da bin sekiz yüz liraymış. Hem spor ayakkabıyla hem de topukluyla şahane olacak bir model. Sanırım Mango'daki bedenim otuz altı, Zara'da otuz dört demiştim ya. Arkadaşlar yok, hayır. Öyle bir durum söz konusu değil. Tamamen kalıpla ilgili bir şey bu. Yani bunu da otuz altı giydim ve inanılmaz bol. Şöyle koyu renkli bir jean. En sevdiklerimden. Ama bunu özel yapan şey kesinlikle şu paçaya bakar mısınız? Ay hemen bir topukluyla da giyelim. Topukluyla da inanılmaz şık durdu. Yani hem spor ayakkabıyla hem de topukluyla bayıldım. Kesinlikle otuz dördü çok daha güzel duracak bir jean. İçeriği yüzde yüz pamuk, fiyatı da iki bin iki yüz liraymış. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Zara ve Mango'nun jeanlerini denemiş olduk. Karşılaştırmalı gibi de düşünebilirsiniz. Ay geçemedim. Yani bugünlük iki marka yeterli diye düşünüyorum. Çünkü yoruldum. Ama bundan sonraki markalarımız özellikle Levi's ve Mavi olacak. Seri halinde gidelim istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.